27 yaşındayım. Kızlarla son adımı atamıyorum. Ne oluyor? Böyle mi oluyor? 2-3 adım atıyorsun böyle. Tam son adımda atamıyorum. Nasıl atamıyorsun ya? Böyle bak böyle. Atamıyorum ya. Bana haber gönderdi. Benim olduğum fotoğrafları yayınlamış silsin diye. Beni stalkluyor yani. Ne bu şimdi? İstiyor mu? İstemiyor mu? <laughs> Aşkım sen şizofreni olmuşsun. Hatta 2 kere buluştuk. Elini dahi tuttum. O da bana karşı boş değil. Sormak istediğim şey, şimdi biz sevgili miyiz? Yazsana kızım. Ben senin 2 kere elini tuttum. Sevgilim varken ben de gizli buluştun. Demek ki ben de fingir diyorsun. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün müthiş entrika kokan, adrenalin kokan bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün yine bir ilke imza atıyoruz. İtiraflara tanık oluyoruz arkadaşlar. Her şeye tanık olduk. Dahice icatlara tanık olduk. ASMR'lara tanık olduk. İnsanların değişimlerine tanık olduk. Zibilyon şeye tanık olduk. Bugün de insanların yaptıkları itiraflara tanık olacağız arkadaşlar. Kah gülüp kah şaşıracağımız bu videoya başlamadan önce biz ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Tam olarak 18K like istiyorum. Yorum atıyoruz. Tam olarak 3K yorum istiyorum. Ve Aslı Joe ailesine abone olmayı sakın unutmayın. Her şey tamamsa benim bir bitularım, minnoşlarım, eğer ki like'ları, yorumları, aboneleri vesaire bunları hallettiyse videoya başlıyoruz. İyi akşamlar. 7 aylık erkek arkadaşımla geçen ay ayrıldık. Bugün utanmadan yazdı bana. Hediye aldığı iPhone 11'i geri istiyor. Neymiş? Taksitlerini ödeyemiyormuş. Ayrılma nedenimiz de beni aldatması. Yerimde olsaydınız geri verir miydiniz? Verirdim. Hayatta vermezdim. Bir de beni aldatmış. O kim ya? Çok iyi ardamarı çatlamış adamın. Tebrik ediyorum onu da. Hem aldatıyorsun müthiş bir yüzsüzlükle, bir de gidiyorsun diyorsun ki sana aldığım hediyeyi geri ver. Sen nasıl bir karakter fakirisin sen ya? Dangalak yuvası. Kız da soruyor, siz olsaydınız geri verir miydiniz? Niye soruyorsun ana? Sorma, yap, verme. Yüzsüze bak ama ya. Adamdaki rahatlık beni benden aldı. Dangalak. Nişanlıyım. 3 yıldır da başka kızla görüşüyor. Nişanlımla annem ve ailem istediği için devam ettiriyorum. Ancak diğerini çok seviyorum. Deli gibi kıskanıyorum. Nişanlı olduğumu bile bile o da hala görüşüyor. Ne yapacağım bilemiyorum. Acil yardımcı olur musunuz? Yalnız var ya, kabul eden kız var ya seni 3 yıldır bekliyorsa o var ya, o kız senin peşini bırakmaz, sen bunu bil. Bu ilk sırada bu var. İkincisi, git o nişanlın olacak kızla da konuş. Durum böyleyken böyle hacı de. Kusura bakma dünya hayret, tükürdüm bu arada. Dünya hayret bacımsın de. Görüşme. Ebeveynlerine de git de ki evladınızın mutsuz olmasını mı istersiniz?
istersiniz yoksa mutlu olmasını mı? Bir konuşma yap. Gelmişsin böyle burada yazana kadar icraate geç ana. Ama o 3 yıldır bekleyen kız seni bırakmaz. 3 yıl beklemişim, 33 yılda beklerim köpekler diye. Vallahi herkes ateş eder. 2,5 sene, hatta 3 oldu hemen hemen. Sevdiğim bir kız var. Hala seviyorum. Ama şu an takıldığım biri var ve beni çok seviyor. Sırf üzülmesin diye ayrılamıyorum da. Sizce ihanet ediyor muyumdur? Sırf seni seviyor diye ona her gün yalan söyleyeceksen bir tane doğruyu söyle. Bırak. İsterse bir ay üzülür, isterse 2 ay üzülür ama sonra biter. Yaptığın şeyin doğru olduğunu o da anlar bir gün. Tabi böyle davulun sesi uzaktan hoş geliyor ama yani Allah böyle bir durum yaşatmasın gerçekten kimseye. Böyle bir durum yaşadım çünkü. Gerek yok, kafam çok karışıyor acı. Yani ayrıca şunu da derler adama. Ulan 3 yıldır bir kızı seviyorsun. Bir sevdiğini gösteren bir hareket yapaydın. Bir şey yapaydın. Yok anam, sen tavsiye istemesen onu da bir 10 yıl sonra falan yaparsın yani. Öncelikle bir yıldır sevgilim olan adam şu an benden uzak bir şehirde ve yılbaşı gecesi İzmir'de klaba gideceğini söyledi. Ben de sevgilisi olan bir adamın klaba gitmemesi gerektiğini söyledim. Ve bu durum yüzünden benden ayrıldı. Yorum sizin. Anam öncelikle geçmiş olsun bir tanem. Yani yapacak bir şey yok. Gidene dur diyemem. Giden gider zaten. Sevene sevme diyemem. Seven seven zaten. Adam takmış kafayı. Yılbaşını dışarıda klapta eğlenerek geçirecek yani. O adam sana geri dönse de, ki dönecek. Bence affetme. Ama net dönecek. Sırf zaten bak geceyi geçirmek için yaptı o tantanayı. Dönecek. Ve kötü haber şu ki sen de o adamı tekrardan kabul edeceksin. Durum hep böyle oluyor arkadaşlar. Genelde hani istisnadır. Bir 5-10 kişi hayır bitmiştir bu ilişki, bir daha seninle görüşmem der. Ama diğer taraf ne? Hoş geldin, seni seviyorum aşkım diye sarılır yani. Böyle taraflar var. Ve sen de affedeceksin. Aga sevgilim beni aldatıyor şu anda. Ama benim bilmediğimi sanıyor. Hem de bizim birlikte oturduğumuz parkta yanındakiyle öpüşürken görüyorum şu an. Aklım hayalim almıyor. Ne yapayım ben şimdi ha? Söyleyin, ne yapayım? Evine gidiyorsun, eşyalarını alıyorsun, topluyorsun falan. İlk otobüse gidiyorsun Esenler Otogarı'na, Ali Beyköy'de olur. Oradan Afyonkarahisar'a gidip oradaki termal tesislerde eski sevgiliden arınma spa merkezi mevcut orada. Oraya girip arınıyorsun, edepsizlik yapmıyorsun. Arınmanı yaptıktan sonra hayatına kaldığın yerden devam edip ne yapacaksın oğlum? Ayrılacaksın. Gideceksin o anda yanına kızın. Tam böyle atarla. Kız diyeceksin. Sen beni aldattın. Evet. Beni aldattın. Evet, öpüşüyorduk. Seni terk ediyorum. Ben de olsam aynısını yapardım. Beni arama bir daha. Tamam, seni aramam. Onu ararım. Hoşça kal. Görüşürüz. Seviyeli bir şekilde bitiriyorsun abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın bu durumda? Bırak Allah'ından bulsun. En fazla yapacağın şey, al eline büyük müzik seti. Aç içinden Ezhel'i. Allah'ından bul. Kötü insanlar kötü. Bak sana yapılacak türlü türlü şeyleri söyledim. Make your choice. Selam. Mahallede bir kız var. Uzun zamandır hoşuma gidiyor. Platoniyim sanırım ona yıllardır. Ve telefon numarasını aldım. 2 haftadır konuşuyoruz. Ama sorun şu ki 4 aylık bir sevgilisi varmış. Buna rağmen ben hislerimi anlattım ve onun da hoşuna gitti bu durum. Hatta 2 kere buluştuk. Elini dahi tuttum. O da bana karşı boş değil. Sormak istediğim şey, şimdi biz sevgili miyiz? Aptal, bunu bize sorana kadar gidip kıza sorsana dangalak. Yazsana kıza, bu kadar hikayeni de anlatmaya gerek yok. Ben senin 2 kere elini tuttum. Sevgilim varken ben de gizli buluştun. Demek ki ben de fingir diyorsun. Biz seninle sevgili miyiz? Bu kadar. Bitti. Angus ya. Bak ayrıca o kıza da çok fazla güvenme. Sevgilisi varken gelip sana geliyorsa senleyken de başkasına gider. Bunu düşün. Bu hep aklının bir köşesinde kalsın bu şüphe. Atıyorum sen çağırdığında gelmedi. Çıldırmayacaksın mı? Demeyeceksin mi nerede ulan bu falan diye. Acaba biriyle mi görüşüyor diye. Bir de ekstradan kız sırf kendi egosunu tatmin etmek için de seninle görüşüyor olabilir. Bunu da unutma. Allah'ım ya Rabbi, mesaja bakar mısın? Uzunluğa bak ya, okumasam mı ya? Ah, hadi bismillah. Ben 3 yıllık ilişkimizin ardından pat diye bırakan adamın arkasından kendimi eve kilitledim. Aylarca ağladım ve aramasını bekledim. 2 ay sonra Facebook'ta hesabını gördüm. Mesaj attım. Huzurlu ve mutlu bir yaşam dilerim. Anında engelledi. Sadece mutluluklar diledim. Kendisi de aynısını yapabilirdi. Ama yapmadı. İntikam ateşiyle kavruldum. Ve birkaç ay içinde biriyle evlendim. Sosyal medyadan bangır bangır yaydım evlendiğimi. Yüzüğümü her fotoğrafta gözüne gözüne soktum. Oysa beni kıskanırdı bir zamanlar. Ama bir gün ortak iki tanıdık aracılığıyla bana haber gönderdi. Benim olduğum fotoğrafları yayınlamış silsin diye. Beni stalkluyor yani. Ne bu şimdi? İstiyor mu? İstemiyor mu? <laughs> Aşkım sen şizofreni olmuşsun. Sana ben kıyamam ah bir tanem, keşke yanımda olsaydın da sana sarılsaydım, destek verseydim. Ah yani bak yemin ediyorum aynı soruları ben de sordum zamanında etrafımda olan halka. Yanımdaki insan ağzıma sıçıyor, böyle böyle yaptı. <laughs> Beni seviyor mu ya falan diye soruyordum. Hepimiz geçtik bu evrelerden. Umut fakirin ekmeği işte gitmiş. Fotoğraflar beni stalkluyor diyor ya. Hani başkası da diyebilir. Canım benim senin fotoğrafların hala duruyor, kaldırma. Söyleyin abi ona, kaldırsın o zaman. Böyle bir muhabbet de geçmiş <laughs> olabilir. Hani her gün seni stalklamıyordur. Gitmiş bir de anında intikam ateşiyle evlenmiş. Yani bir de en sonunda diyor ya, istiyor mu istemiyor. Ulan istese sen bu mesajı bize yazmaz olurdun zaten. Sen şu an onunla görüşüyor olurdun. Hayat. 2 yıllık kız arkadaşım tarafından aldatıldım. 3 ay boyunca başkasıyla beraber oldu. Şimdi pişman olduğunu söylüyor. Beni çok sevdiğini söylüyor. Ağlıyor. Devam edelim diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yerimde olsaydınız ne yapardınız? Ben senin yerinde olsam Yeşilköy'deki İSMEK kursuna yazılırdım kafa dağıtmak için. Bu kızla görüşme diye. Çünkü bu kızdan sana hayır yok cicim. Kız seni aldatmış. 2 yıllık kız arkadaşın aldatmış. Bir de gitmiş üstüne 3 ay onunla birlikte olmuş. Bir de gelmiş ben seni çok seviyorum aslında falan diye. Canım benim yine gider. Yine gider, durmaz o bir tane. Sen beni nasılsa affediyorsun aşkım benim diye. Ben seni bir aldatıp yine geleceğim. Yine yapar. Çok nadirdir yapmayan ama genellikle yapılır yani. Barışma sen.
Merhaba. 5 yıldır gayet güzel ve ciddi şekilde sevgiliydik. Seviyorduk birbirimizi. Başlarda herkes gibi ben gitmem, etmem dedi. Sonra aniden defolup gitti. Sizce geri gelir mi? Ne yapmak lazım geri gelmesi için? Geri gelmesi için her sabah elinizi yüzünüzü yıkadıktan sonra yumurta akını suratınıza sürüyorsunuz, cildinize. İyice yedirdikten sonra yumurta akını üzerine un döküyorsunuz ve güneşe çıkıp suratınızı bekletiyorsunuz. O kuruyup iyice bir tabaka haline geldikten sonra onu suratınızdan çıkartırken Allah'ım sana çok şükür olsun diyorsunuz. Masaya koyuyorsunuz ve 3 gün boyunca gözünüzün önüne bir tane arpa şehriyesini koyup geri gelmesini bekliyorsunuz. Muhakkak kesin geliyor. Oğlum zaten 5 yıllık ilişki bekleme, boş ver. Zaten 5 yılını geçirmişsin, gerek yok yani. Norm Ender'in bir tane şarkısı vardı. Sözler şerefsiz oldu diye. Bu şarkıyı sana armağan ediyorum. Bunu da bil. Bırak gitsin ya. Ne hali varsa görsün deyyus ya. Ne üzüleceksin onun arkasından? Bırak. O nasıl yeni limanlara yelken açtıysa sen de yeni limanlara yelken aç. Elin armut toplamıyor diye düşünüyorum. 27 yaşındayım. Kızlarla son adımı atamıyorum. Sevgili buldum derken dertleşip kanka oluyorum. Hep böyle, ne yapmam gerekiyor? Kullanmak da istemiyorum ciddi bir ilişki için. Ne yapmam gerekiyor? Yorumlarınız önemli. Kızlarla son adımları atamıyorum. Ne oluyor? Böyle mi oluyor? 2-3 adım atıyorsun böyle. Tam son adımda atamıyorum. Nasıl atamıyorsun ya? Böyle bak, böyle. Atamıyorum ya. Atabilirsin. Atamıyorum. Ben atıyorum valla. Erkek arkadaşım bir kızın tweetlerini favoriliyor sürekli. Daha önce konuşmuştuk ve ben rahatsız olduğumu da söyledim. Hala devam ediyor. Sizce ne yapmalıyım? Bunun için ideal çözüm kesin net sonuç diyorlar. Akşam saat 7'de, genellikle pazartesi günü yapın derler bunu. 7'de biletinizi alıyorsunuz, Büyükada'ya gidiyorsunuz. Büyükada'nın denizinden bir çay bardağı alıyorsunuz ve o çay bardağı suyu gidiyorsunuz Büyükada'nın tepesinde, işte en tepe yerine çıkıyorsunuz. O suyu o tepeden döküyorsunuz. Ve bu sorduğunuz sorunun cevabı siz o suyu dökerken yere inene kadar hava yoluyla kulağınıza gelecek. Ve o cevaba göre ilişkinizi yönlendirebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Bugün yine birçok derde ortak olduk. İtirafları dinledik, tavsiyeler verdik. Çok doğru hareketler yaptık. Ama üzülerek belirtmek istiyorum ki videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz ha, tamam. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I don't know why you wanna treat me this way.